Şanlıurfa'da yaşayan Songül Polat iki bin on bir yılında eşini bir trafik kazasında kaybetti. Mahkeme aileye tazminat verilmesi kararı aldı. Genç anne aldığı yüz elli bin lirayı evladının hastane masraflarına harcadı. Günler sonra evine bir zarf geldi. O zarfın içinde bir yanlışlık yapıldığı yazıyordu ve paranın iadesi isteniyordu.
Ağlama anne.
Ağlama, niye ağlıyorsun?
yüz elli bin T L aldık. Dediler ki biz yanlışlıkla bu parayı size ödemişiz. Sizin bu parayı tekrar bize iade etmeniz gerekiyor.
Trafik kazasında eşini kaybetti, ikinci darbe mahkemeden geldi. Verilen tazminat acılı aileden geri istendi.
Ondan sonra bizim zaten çileli günlerimiz başladı.
Şanlıurfa'da yaşayan Songül Polat eşini iki bin on bir yılında iş dönüşü geçirdiği trafik kazasında kaybetti.
Evet.
Servis sürücüsü kusurlu bulundu. Mahkeme Songül Polat'a tazminat verilmesi kararı aldı. yüz elli bin lira alan Polat o parayla evladının hastane masraflarını karşıladı.
Her iki ayağından rahatsızlık var, kalbinde sıkıntısı var. Ameliyat gerekiyordu, ameliyat yaptırdım.
Genç kadın günler sonra evine gelen zarfla hayatının şokunu yaşadı.
Dediler ki biz yanlışlıkla bu parayı size ödemişiz. Sizin bu parayı tekrar bize iade etmeniz gerekiyor. Ama o zaman iş işten geçmişti. Ben çocuğumun sağlığı için ben bu parayı harcamıştım.
Mahkeme yeni kararla verilen tazminatı geri istedi. Ancak Songül Polat'ın o parayı ödeyecek durumu yoktu.
Bu sefer de bizi icralık durumuna düşürdüler. Varlığımız, yokluğumuz bir evimiz vardı. Buna da icra konuldu.
Songül Polat ve oğlu Muhammed Şanlıurfa'daki evlerine icra gelince yapacak bir şey bulamadılar. Onlar da akrabalarının yanına yerleşmek istediler ve şimdi yaşamlarını burada kiracı olarak devam ettiriyorlar.
Evladını tek başına büyütmeye çalışan anne çaresiz.
Bu icralık bir, bir an önce kalksın. Zaten bizim durumumuz belli. Gelirimiz belli zaten.